Merhaba değerli izleyicilerim. Bu videomda sizlerle farklı bir konuyu ele alıyoruz. Arı nasıl oğul çıkarır?
İleride var sadece.
Şimdi şu önünde yoğun arı görünen kovan oğul çıkarıyor. Daha doğrusu çıkaracak. Hareket başladı. Bu hareket bir müddet sonra oğula dönüşecek diye düşünüyoruz. Süreci, oğul çıkma ve oğul alma sürecini sizlerle birlikte takip edeceğiz. Oğul şu an için kovandan çıkmış durumda. Havadaki arı yoğunluğunu görüyorsunuz. Bu havadaki arı yoğunluğu bir müddet sonra uygun bir yere, bir ağaç dalına genellikle konacak ve oradan da arı sahibi kovanına alacak. Süreci birlikte izliyoruz. Oğul olarak çıkmaya niyetlenen arılar şu çalının etrafında yoğunlaştılar. Buraya bir yere konacaklar. Nereye konacaklar? Bakıyoruz.
Konmaya başladı.
Ovacık köyünden Ömer Yıldırım'ın arılığındayız. Ömer Yıldırım arıcılık yapıyor. Malum biliyorsunuz. Ben arı aldım Ömer dayımdan. Almak isteyen vatandaşlar Ömer dayıma müracaat edebilirler. Arı almak isteyen Ovacık köyü Gökburç Mahallesi'nde Ömer Yıldırım'ı bulabilir. Ömer Yıldırım arılarını satıyor. Ömer dayının telefonu da 0537 349
349 77 29.
77 29.
Bak şuraya konmaya başladı. Bırak konacak gayrı belli oldu. Görebiliyor musun?
He, tamam inşallah ya.
İlle yiyelim uymadı. Yeri araya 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 buldular.
Evet, arılar şöyle bir yere konmaya başladılar. Oraya hepsi konacak. Koloni şeklinde orada birikecekler ve kovana
Bak hele o
He?
alınacak.
arı kondu ha, aşağıda mı onu?
Ha de oraya. Bedenine kon.
O zaman iki konu.
Arılar bir kısmı şu gördüğünüz yere kondular, koloni. Bir kısmı da yukarı kondu. İki bölüm halinde kondular. Hepsi konup bittikten sonra Ömer dayım kovana alacak. Şimdi dala konmuş olan oğul kolonisi
Ben
kovanın içerisine alınacak. Birlikte görüyoruz, izliyoruz.
de
Evet. Ağaç salladığı zaman dayım kovanın içerisine döküldü arılar.
Ulan.
Diğer parçayı da aynı şekilde kovanın içerisine sallayıp alacak.
O fazlası aşağıdan mı? Şöyle. Şöyle aslında bakalım.
Duman verdiği zaman körükle duman arıları sakinleştiriyor.
Akacak.
Arıların çoğunluğu kovana alınmış durumda.
Buradan akıyor bak köprü şeklinde.
Havada uçuşanlar var. Ağacın gövdesinde konmuş olan koloni oradan kovanın içine doğru
Birbirinin üstünden gidiyor.
adeta akıyor. Yani bu kovanı sahiplendiğinin işareti. Bu şekilde kovanın ve peteklerin üzerine tamamen hepsi girdikten sonra kovanın ağzı kapatılacak, uygun bir yere konulacak ve artık bu arı yeni bir kovan koloni olarak hayatına devam edecek.
Aile, ailesi olacaktır.
Evet, dayı ne dedin?
Bir arı ailesi meydana geliyor diye.
Evet, bir arı ailesi oluşuyor.
Evet, oğul kovana alındı. Kovan burada bir müddet duracak. Çevrede uçuşan arıların hepsi kovanın içerisine girdikten sonra, kovanı benimsedikten sonra, yani bu da yarım saat, bir saat gibi herhalde bir süre alır. Ondan sonra kovan şu sapa yerde bırakılmayacak. Daha düzgün bir yere, diğer kovanların yanına uygun bir yere alınacak. Bu çekim boyunca bana yardımcı olan Ömer dayıma ve dayıoğlu Mustafa'ya çok teşekkür ederim. Evet, değerli izleyicilerim, bu videomda sizlerle arının oğul çıkarmasını ve çıkan oğulun kovana alınışını gördük. İlgi duyan izleyicilerim için umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek ümit ve dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.